Merhaba arkadaşlar, 2024 Paris Olimpiyatları başlamışken ben de kanalımda size olimpiyatlar hakkında genel bilgi vermek istedim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim, iyi seyirler. Olimpiyatlar, spor ve kültürel etkinliklerin bir araya geldiği uluslararası bir etkinliktir. Hem antik hem de modern olimpiyatlar, sporun uluslararası bir platformda sergilenmesi için düzenlenir. Antik Olimpiyatlar kuruluş tarihi, Antik Olimpiyatlar, M.Ö. 776 yılında başlamıştır. İlk etkinlikler, Antik Yunan'daki Olimpiyada düzenlenmiştir. Neden kuruldu? Antik Olimpiyatlar, Yunan tanrısı Zeus'a adanmış bir festival olarak başlamıştır. Yarışmalar, dini törenler ve ritüellerle birlikte gerçekleştirilirdi ve Yunan şehir devletleri arasındaki barışı teşvik etmek amacıyla düzenlenirdi. Bu etkinlikler, sporun yanı sıra kültürel ve sosyal bir birliği de temsil ediyordu. Modern Olimpiyatlar kuruluş tarihi, Modern Olimpiyatlar, 1896 yılında başladı. İlk modern olimpiyat oyunları Atina, Yunanistan'da yapıldı. Kuruluş amacı, modern olimpiyatlar, Pierre de Coubertin adlı Fransız eğitmen tarafından yeniden canlandırıldı. Coubertin, spor ve fiziksel eğitim aracılığıyla uluslararası barış ve anlayışın teşvik edilmesini amaçladı. Olimpiyat hareketinin ilkeleri, uluslararası spor rekabetini teşvik etmek ve farklı milletler arasında dostluk ve anlayışı güçlendirmek üzerine kurulu. En önemli olimpiyatlar. Olimpiyatların en önemli oyunları genellikle her 4 yılda bir düzenlenen yaz ve kış olimpiyatlarıdır. Ancak bazı olimpiyatlar öne çıkabilir. 2008 Pekin Olimpiyatları, Çin'in yükselen gücünü ve büyük bir organizasyon kabiliyetini gösterdi. 2012 Londra Olimpiyatları, yüksek organizasyon standardı ve birçok ülkeden sporcu katılımı ile dikkat çekti. 1964 Tokyo Olimpiyatları, Japonya'nın savaş sonrası uluslararası arenadaki yeniden doğuşunu simgeliyordu. Türkiye'nin olimpiyat geçmişi. Katılım ve başarılar. Türkiye, modern olimpiyatlara 1908 yılından itibaren katılmaya başladı. İlk katılımı Londra'daki 1908 olimpiyatlarında gerçekleşti. Türkiye, genellikle güreş, halter, atletizm ve yüzme gibi spor dallarında başarı göstermiştir. 2000 Sydney Olimpiyatları, Türkiye, Halil Mutlu gibi sporcusuyla dikkat çekti. 2008 Pekin Olimpiyatları, Türkiye, Cenk İkiz ve Elvan Abeylegesse gibi sporcularıyla başarılı performanslar sergiledi. Gelecek perspektifi. Türkiye, olimpiyat oyunlarına katılım ve başarı konusunda sürekli olarak ilerlemeyi hedefliyor ve özellikle genç sporcuların yetiştirilmesine yönelik yatırımlar yapıyor.
Modern olimpiyatlar, uluslararası sporun birleştirici gücünü ve kültürel etkileşimi teşvik eden önemli bir platformdur. Türkiye'de bu büyük organizasyonun bir parçası olarak, spor alanında uluslararası başarılarını artırmayı hedeflemektedir. 2024 Paris Olimpiyatlarında milli oyuncularımıza başarılar diliyoruz. Bak Bunlarda Var kanalına abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.